Kızlar ya, bakkala gidip gelir misiniz? Ekmek, süt, yumurta alacaksınız.
Tamam baba, ekmek, yumurta, süt, ekmek, yumurta. Tamam baba, yumurta, ekmek, süt, yumurta, ekmek. Bak Buse, ekmek, yumurta, süt alacağız. Yumurta, ekmek, süt. Hayır, ekmek, yumurta, süt. Of, yumurta, ekmek, süt. Of Buse, bir de kararımızı vermeyelim. Bakkala gidelim, öyle kararımızı veririz. Baba ne demişti? Unuttum ben. Ben hatırlıyorum, gel. Her şeyi de sen aldın, bu sefer de ben alacağım. Un en sevdiğim. Of, saçmalama. Bundan alalım. Bundan alalım. O babanın istediklerini de aldık, gel Buse. Baba, aldık istediklerini.
İstediklerim mi? Yumurta nerede? Süt nerede?
Baba, sen çayın yanında bir şeyler al demedin mi? Hem çay aldım hem de çayın yanında bir şeyler aldım. Bakayım.
Kızım ben sana onları mı al dedim ya? Ekmek, süt, yumurta al dedim.
Baba, sen bunları al dedin ama.
Ulan babanızın her seferinde aynı şeyi yapıyorsunuz ya. Bıktım sizden ya.